Birazdan izleyeceklerinizi görmeden önce herkes ellerine şöyle bir baksın. İşaret parmağı mı uzun, yüzük parmağı mı uzun? Bir de düşünsün. Covid on dokuz geçirdi mi? Geçirdiyse eğer ağır mı geçirdi, hafif mi geçirdi? Çünkü konumuz bu. Daha uzun bir yüzük parmağı olan kişilerde testosteronun, daha uzun bir işaret parmağı olan kişilerde de östrojenin fazla olduğu genel olarak kabul edilir. Yani erkeklerde yüzük parmağı, kadınlarda işaret parmağı biraz daha uzundur. Yeni bir araştırmada bu testosteron veya östrojen seviyeleri ile Covid on dokuz arasındaki ilişki araştırıldı. Bu araştırmayı yapan kişiler daha önce de parmaklara bakarak östrojen ve e, testosteron seviyeleriyle ilgili daha önce farklı çalışmalar da yapmıştı. Nasıl çalışmalar yapmışlar? Gelir düzeyi yüksek veya gelir düzeyi düşük kişilerdeki parmakları da incelemişler. Hatta da gelir düzeyi yüksek kişilerde testosteronun biraz daha fazla olduğu, gelir düzeyi düşük kişilerde de östrojen fazlalığı ile ilgili araştırma sonuçlarını yayınlamışlardı. Bu kez Covid on dokuz ve testosteron özellikle seviyelerini araştırdılar. Normalde virüse yakalandığında birçok kişi hafif geçirir, hatta asemptomatik geçirenlerin oranı da çok fazladır. Ama daha çok hangi kişiler e, ağır geçiriyor bu virüsü? İşte yaşlılar daha çok ağır geçiriyor. Ölümlerde maalesef yaşlı insanlarımızda daha sık oluyor. Diğer taraftan erkeklerde de daha fazla ağır geçirme ve daha fazla ölüm olduğunu şu andaki istatistiklerden biliyoruz. Şimdi erkeklerde daha fazla ağır geçirme deyince zaten aslında testosteron seviyelerine mi bağlı diye düşünülmüştü. Diğer taraftan şunu da hatırlatmak lazım. Yaşlı erkeklerde testosteron seviyelerinin düşük olduğunu biliyoruz. Başka daha önceki araştırmalar şu sonucu çıkarmışlar. Erkeklerde hayatını kaybeden veya ağır geçiren erkeklerde bir araştırma yapılmıştı ve testosteronu yüksek olan kişilerin daha hafif geçirdiği, düşük olan kişilerin daha e, ağır geçirdiği, hatta ölümlerde de testosteronu en düşük kişilerin öldüğüyle ilgili daha önce farklı bir araştırma yayınlanmıştı. Şimdi parmaklar diyoruz. Parmaklarız işte yüzük parmağı uzunsa testosteron, işaret parmağı uzunsa e, östrojen fazlalığının olduğunu biliyoruz. Bu araştırmada ona odaklandı. Araştırma Nature gibi çok ünlü veya çok bilimsel bir dergide yayınlandı. Örneklem biraz küçüktü ama sonuçlar çarpıcıydı. Bu araştırmada şu bulundu. Eğer testosteron seviyeniz düşükse, yani erkekler için işaret, yüzük parmağı daha kısaysa daha ağır geçirdiği veya Kadınlar için östrojen seviyesi yüksekse kadınlarda daha ağır geçirdiği ile ilgili bir araştırma yayınlandı. Bu araştırmanın bulguları şunu ifade ediyor. Hem erkeklerde hem kadınlarda düşük testosteron seviyeleri Kovid on dokuzu daha ağır geçirmenize neden oluyor. Bunu da parmaklara bakarak, e, daha kolaylaştırılmış bir şekilde bize sundular. Kovid on dokuz çıktığından beri zaten testosteronla ilgili bir takım şeyler araştırılıyor. Hatta testosteron ilaçları da, anti-androjen dediğimiz testosteron ilaçları da, e, bir tar-, bir taraftan hala araştırmaya devam ediliyor. Şunu da söylemek lazım, testosteron seviyeleriyle ilgili, çünkü aşıyla ilgili de bir takım tereddütler olmuştu. Test, Kovid on dokuza yakalanan kişilerde azospermi, yani sperm düşüklüğü gördüğünü, görüldüğünü daha önce söylemiştik. Ve bunun sadece, e, doğrudan, e, sperm üretimine değil de kan damarlarını etkilediği için sperm üretimini azalttığı ile ilgili de, e, bir takım sonuçlar vardı. Ama şu anda net olarak bilinen bir şey testosteron seviyelerinin düşüklüğüyle Kovid on dokuz ilişkisi. Ama Kovid on dokuz bir taraftan testosteron seviyelerini de azalttığını da bir, bir taraftan, e, iddia edenler var. Veya testosteron seviyelerinin düşük olanlarda zaten Kovid on dokuzun da ağır geçtiğine dair hesaplamalar var. Yani testosteron ve östrojen sadece cinsiyetimizi belirleyen değil, aynı zamanda Kovid on dokuza yakalanıp onu ağır geçirip geçirmememizi belirleyen önemli, e, vücudumuzun maddeleridir.